Nasılsınız dostlarım? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere bir tane yeni, bir tane de orta bilinirlikte site paylaşacağım. Bugün biraz geçe kaldım dostlarım çünkü yeni site bulmak için çok fazla uğraştım. Nitekim sonunda da buldum. O yüzden kusura bakmayın. Bugünkü sitelerin ikisi de yatırım şartsız deneme bonusu veriyor. Hızlıdan anlatmam gerekirse ilk sitemiz iki yüz elli free spin deneme bonusu veriyor. Bu sitemiz sadece slot oyunlarında geçerli olacak şekilde deneme bonusu veriyor. Free spin sadece Pragmatic Play'in Gate of Olympus oyununda geçerli. Buradan gelen kazanç ile free spin satın alımı yapabiliyor musunuz dostlarım? Slot deneme bonusunun kazancı ile sadece slot oynayabiliyorsunuz. Bakiyenizi dört bin T L yaparsanız iki yüz T L, beş bin T L yaparsanız üç yüz T L, on bin T L yaparsanız da beş yüz T L yatırım şartsız olarak çekebiliyorsunuz. Deneme bonusunu bonus talep menüsünden otomatik olarak alabiliyorsunuz dostlarım. Birinci sitemiz yeni olan sitemiz olacak dostlarım. Sitenin adı Focusbet. Rica ederim siteyi bilmiyorsanız lütfen beğeni atın. Beğeni atın ki ben de bu tarz siteleri bulmak için daha fazla çabalayayım dostlarım. Bu siteyi benden önce hiçbir yerde duymuş olamazsınız dostlarım. İlk defa benim sayemde duymuş olacaksınız. O yüzden daha fazla böyle site için gerçekten beğeninize ihtiyacım var. Hadi şimdi ikinci yatırım şartsız deneme bonusu veren sitemize geçelim. İkinci sitemiz biraz önce de söylediğim gibi bilindik sitemiz olacak. Ona göre gerekirse izlemeyebilirsiniz. İkinci sitemiz üç yüz doksan dokuz free spin ya da yüz free bet deneme bonusu veriyor. üç yüz doksan dokuz free spin Pragmatic Play'in Great Rhino ve Diamond Strike slot oyununda geçerli olacak şekilde veriliyor. Eğer free bet'i alırsanız iki maç, her bir maçın da minimum bir seksen oran olacak şekilde kullanılması lazımmış. İki deneme bonusu için de bakiyenizi iki bin T L yapmanız lazım. Yaparsanız da yüz elli T L yatırım şartsız çekebiliyorsunuz. Bu site hakkında çok fazla detaya girmeyeceğim. Çünkü zaten başta da söylediğim gibi orta bilinlikte bir site. Bilmeyenler daha fazla detayını araştırabilirler dostlarım. İkinci sitenin adı Rüyabet, güncel adresi de üç yüz doksan dokuz. Bugünlük bu kadar dostlarım. Yarın yine bu saatlerde görüşmek üzere. Hepinize bol şans dilerim.